Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvudu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Bismillahirrahmanirrahim. Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna lâ turcaun. Sadakallâhul azim. Değerli kardeşlerim, bir Ramazan-ı Şerif'e daha ulaşmanın mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Bizleri evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan senenin bu özel ve güzel ayı, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e ulaştıran Rabbimize sonsuz hamdü senalar, Habibi Edibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de binlerce salatu selam olsun. Aziz kardeşlerim, insanın yaratılışı sorumluluk esası üzerine kurulmuştur. Bütün varlıklar kendilerine tevdi edilen görevleri büyük bir zevk ve şevkle yerine getirirlerken elbette ki eşrefi mahlukat olan insanın bu sorumluluğu yerine getirmemesi düşünülemez. Bunun için Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerimede, özellikle de Kıyamet suresinde, Mü'minun suresinde insanların bu sorumluluklarını hatırlatıyor. Buyuruyor ki Rabbimiz Estağfirullah, Bismillah, Eyahsebül insanu en yutraka suda. İnsan kendisinin başıboş bırakılacağını mı sanıyor? Başka ayeti kerimede Estağfirullah, Bismillah, Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna la turcaun. Sizi sadece boş yere yarattığımızı ve sizin hakikaten huzurumuza geri getirilmeyeceğinizi mi sandınız? Buyuruyor.
Yüce Mevla insanoğlunu en güzel şekilde yaratmış ve hayatını devam ettirebilmesi için her türlü ortamı hazırlamış. Ona mal, mülk, beden, akıl, evlat gibi pek çok nimetler vermiş. Belki de verilen bu nimetleri saymaya kalkışsak, saymaya gücümüz, kudretimiz yetmez ama şu bir gerçek ki bu nimetlerin bir günde hesabı insana sorulacaktır. Çünkü Cenab-ı Allah Tekasür suresinde Estağfirullah, Bismillah, sümme letüselünne yevmeidin anin naim buyuruyor. Nihayet o gün nimetlerden elbette sorguya çekileceksiniz. Bunun için şu insana amade kılınan bütün varlıklar elbette ki gereksiz değildir. Rabbimiz ne buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de? Estağfirullah, Bismillah. Ve mâ halaknâs semâe vel arda ve mâ beynehumâ lâibin. Biz göğü, yeri ve ikisi arasında olanları oyun olsun diye yaratmadık buyuruyor. Başka bir ayet-i kerimede de Estağfirullah, Bismillah. Ve mâ halaknâs semâe vel arda ve mâ beynehumâ bâtıle. Göğü, yeri ve bu ikisi arasında olanları boşuna yaratmadık buyuruyor. Madem ki Cenab-ı Allah bizlere bu kainatı hizmeti, bizlerin hizmetine bu kainatı sunmuş, her şeyi insanın emrine amade kılmış, o zaman bir yandan yüce yaratıcımız, diğer yandan onun seçip gönderdiği kutlu elçiler, peygamberler, öbür yandan da konunun uzmanları insanlara sık sık nesini hatırlatıyor? Sorumlusun ey insan diye sorumluluğunu hatırlatıyor. O halde sorumluluk nedir diye bir soru soracak olursak değerli kardeşlerim, sorumluluk bir insanın görevlerini yerine getirip getirmediği, iman, amel, fiil, söz ve davranışlarının doğru olup olmadığı konusunda hesaba çekilmesi demektir. Demek ki sorumluluk varsa hesabı da mutlaka sorulacaktır. Bundan dolayı her insana Cenab-ı Allah bir irade ve seçme hürriyeti vermiş. Bu irade ve seçme hürriyetini kullanmak suretiyle herkes yapacağı işlerin iyi veya kötü olduğunu seçerek ona göre adımını atmak zorundadır. Bunun için insanlar ve özellikle de Müslümanlar yapacakları her işte, söyleyecekleri her sözde, atacakları her adımda dikkatli olmak mecburiyetindedirler. Bakınız, insanoğlu bir göz açıp yummuş gibi gelip geçiyor.
Bir Ramazan ayını idrak ettik. Bu rahmet ayının bir gününü geride bıraktık. Bir de bakacağız ki Ramazan ayı bir misafir gibi gelip geçivermiş. O halde bu günler de geçecektir. O zaman bu Ramazan-ı Şerif geçmeden evvel sorumluluk bilincimizi idrak edip bu sorumluluğumuzun farkına varmış birer kul olarak hareket etmeliyiz. Rabbimiz bizi niçin yaratmış? Estağfirullah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel inse liyabudun buyurmuyor mu? Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler, beni tanısınlar diye yarattım buyurmuyor mu? Ve bu görevin Estağfirullah, bismillah. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Biz sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et buyurmuyor mu? O halde değerli kardeşlerim, Yüce Kerim kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ifadesinde yer aldığı gibi son derece kapsamlı bir sorumluluk içerisindeyiz. Kulluğumuz öyle geniş ki bu kulluk vazifesi sadece belli bir zamanla, belli bir mekanla sınırlı değil. Allah'ın varlığını, birliğini, eşsizliğini tasdik etmekten tutunuz da, yani kelime-i şehadetten, kelime-i tevhidden tutunuz da onun iradesine tam bir teslimiyeti, Rabbimizin istediği gibi yaşamayı, bireysel yaşantımızın her türlü gereklerini yerine getirmeyi, toplumla barışık olmayı ne yapıyor? Bize dinimiz emrediyor. Bu anlamıyla gerek bireysel ve gerekse toplumsal tüm hayat alanları ve gerekleri bizi bir sorumluluk içerisine itiveriyor. Bunun için değerli kardeşlerim, bir mümin düşünün, bir insan düşünün ki Allahu Zülcelal'e karşı sahip olduğu sorumluluk bilincinin etkisiyle bir mazlumun gözyaşını siliyorsa, kederli bir insanın kederine ortak oluyorsa, felakete uğramış bir insanın yardımına koşuyorsa, bir mazlumun elinden tutuyorsa, çoluk çocuk sahibi bir düşküne kucak açıyorsa, yetimin başını okşuyorsa, demek ki bu insan kendisini sorumlu addediyor. Yoldan giderken görmüş olduğu herhangi bir canlıya yardım etmeyi göze alıyorsa, o zaman demek ki insanoğlu nedir? Bu sorumluluğunun hesabının verileceğinin farkına varmış demektir. Bunun için Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne buyuruyor? La tezulu kadem ibni Adem'e yevmel kıyameti min inde rabbihi hatta yus'ele an hams.
Buyuruyorlar ki kıyamet günü insan beş şeyden sorulmadıkça bırakılmayacaktır. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam öyle diyor. Nedir onlar? Ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle amel edip etmediğinden, malını nereden kazanıp nereye harcadığından ve bedenini nerede yıprattığından sorulacak. Bu bakımdan aziz kardeşlerim, hiçbir şeyi sakın ola ki sakın küçük görmeyelim. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresi var. Lokman suresinde Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'e uyarıda bulunuyor. Yani sana söylüyorum kızım, sen anla gelinim dercesine Rabbimiz Lokman suresinde buyuruyor ki Hazreti Lokman'ın ağzından Estağfirullah Bismillah Ya büneyye inneha in teku miskale habbetin min hardelin fetekun fi sahretin ev fis semavati ev fil ardı ye'ti bihallah innallâhe latifun habir. Ey oğulcuğum, yaptığın iş iyilik veya kötülük bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa ve bu bir kayanın içinde veya göklerde yahut yerlerin derinliklerinde bulunsa yine de Allahu Zülcelal onu senin karşına getirir. Doğrusu Allah en ince işleri görüp bilmektedir ve her şeyden haberdardır buyuruyor. Korkmayın. Rabbimiz her şeyden haberdar. Hani ayet-i kerimede buyuruluyor Estağfirullah. Rabbena inneke ta'lemu ma nukhfi ve ma nu'lin ve ma yakhfa alallahi min şeyin fil ardı ve la fis sema. Ey Rabbimiz, şüphesiz ki sen bizim gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Çünkü ne yerde ne gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Bu bakımdan aziz kardeşlerim, madem ki hiçbir şey Cenab-ı Allah'a gizli kalmıyor, sorumluyuz ve kıyamet gününde de Estağfirullah, Bismillah, femen ya'mel miskale zerretin hayra yara ve men ya'mel miskale zerretin şerra yara ayeti kerimesince kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görüyor, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görecek. Bu bakımdan her şeyi düzgün bir şekilde yapmaya çalışalım. Amelimiz salih olsun, işlerimiz dürüst olsun. Yaptığımız, attığımız, söylediğimiz her şeyimize dikkat edelim.
Hiçbir şeyi küçük görmeyelim. Hani bir söz vardır ya, yaşadığı bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir süvariyi, bir süvari bir orduyu, bir ordu da bir milleti kurtarır diye bir söz vardır halkımız arasında. Bunun için eğer bu bir çividen ne olacak, bu bir nal olmazsa dersek ordu tamamen silinir gider. Bunun için yaşadığımız hayatta önemsiz hiçbir şey yok. Küçük gibi gördüğümüz şeylerin büyük önemi ve ehemmiyeti vardır. Küçük görünen işler büyük sonuçlar doğurabilir. Bunun için Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Buhari Şerif'te kul iyice düşünüp taşınmadan bir söz söyleyiverir de bu yüzden cehennemin doğu ile batı arasından daha uzak bir yerine düşer buyuruyor. Bu bakımdan bugün minarelerimizden korona ile mücadelenin bitmediği ve dolayısıyla bizlerin zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamamız isteniyorsa bu sebepsiz değildir. Bunu umursamamak insan açısından büyük sıkıntılara ve sonu gelmez acılara sebep olabilir. O halde büyüğümüzden küçüğümüze herkes sorumluluk bilinciyle hareket etmeliyiz. Bundan dolayı Diyanet İşleri Başkanlığımız bu Ramazan-ı Şerif'in temasını sorumluluk bilinci olarak belirlemiştir. Kendimizi düşündüğümüz kadar başkalarını da düşünmek mecburiyetindeyiz. Zira bu dünyadan göçtükten sonra bir daha geri gelişimiz mümkün değildir. Eğer yarın pişman olmak istemiyorsak ayet-i kerimede buyurulduğu gibi Estağfirullah, Bismillah. Velev tera idil mücrimune nakisu ruusihim inde rabbihim Rabbena ebsarna ve semi'na ferci'na na'mel salihan inna muqinun. Suçlular Rablerinin huzurunda boyunlarını büküp Rabbimiz gerçeği gördük ve işittik, artık şimdi bizi dünyaya döndür ki salih amel işleyelim, artık biz kesin olarak inanmaktayız dedikleri vakit onları bir görsen dediği gibi böyle bir acı sonuçla, akıbetle karşılaşmak istemiyorsak sorumluluğumuzun farkında olacağız. O halde sorumluluğumuzun farkında olacağız diye tekrar tekrar söylüyorum. Bir gün öldüğümüzde Ya Rabbi beni dünyaya tekrar döndür de güzel ameller işleyelim dememizin bir anlam ifade etmediğini hatırdan çıkarmayalım. Rabbim bizleri bu duruma düşmekten muhafaza eylesin. Rabbimiz hepimizi sorumluluğunun farkına varan kullarından eylesin.
Vücudumuzdan sıhhati, yuvalarımızdan huzuru hiçbir zaman eksik eylemesin. Ve bu Ramazan-ı Şerif inşallah ümmeti Muhammed'in, alemi İslam'ın huzuruna, kurtuluşuna vesile olsun diyerek sözlerime son veriyorum. Lillahi Teala'l Fatiha.